Maç var ya. Buyurun hocam.
Evet. Kazanmamız gereken bir maçtı. Kazandığımız için mutluyuz. Daha önce de söyledik. Bu maçı kazanıp üst taraflarda yerimizi sabitleştirmek istiyorduk. Nitekim de oyuncularımız verilen görevleri istekli, arzulu bir şekilde yerine getirdiler. Bu maçın galibiyetin önemi yarından itibaren çalışmalarımıza başlayıp çarşamba günü oynayacağımız Erzurum maçından da puanlarla dönmek istiyoruz. Oyuncu arkadaşlarım ve teknik heyetimizi kutluyorum verdikleri özverilerden dolayı.
Soru var mı?
Valla dönüşü gayet iyi oldu. Kendine bu arada iyi baktı. Bütün hafta boyunca da antrenmanlarımıza gayet iyi çıktı. De gayet yerine getirdi. Golünü de attı. Ben bu yaşıma kadar aynı anda iki direğe topun vurup da dönmesini burada seneler sonra ilk defa gördüm. Herhalde bu Süper Lig'de bu şekilde bir kaçan gol olmaz diye düşünüyorum. Alasan 1-0'dan sonra yapılan ortayı yani 100 tane vursa bir tanesi out'a giderdi. 99'u gol olurdu. O da out'a attı. Yani o pozisyonda gol olsaydı oyun çok daha farklı olurdu. Çünkü oyunun ilk yarısını gayet iyi mücadele ettik. İkinci yarısında da oyunu tamamen kontrol altına aldık. İstediğimiz gibi hareket ettik. Galip geldiğimiz için mutluyuz tabii. Biz kendi oyunumuza bakıyoruz. Yani diğer rakiplerin kendi oyunları kendilerini ilgilendiriyor. Biz kendi oyunumuzu oynayıp karşımızdaki rakiplere göre yaptığımız analizlere göre oyunu istediğimiz gibi yönlendirdik. Biz her zamanki oyun düzenimizi oynadık. 3 puan aldık. Gidiyoruz.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.